Arkadaşlar ekmek pişiyor. Çok güzel oldu. Mis, mis gibi mis. Kuzinenin faydaları. Kuzinede odun kalmadı. Odun atacağız. Evet, ekmeğimizin pişmesi lazım. Çok atmayalım, yanar. Annem derdi ki haşlama olur, haşlama. <laughs> Çok odun atma, haşlama olur ekmek derdi. Ekmeğim pişti. İnşallah tepsiden kolay çıkar. Ay arkadaşlar çok güzel koktu. Mis gibi, mis mis gibi. Şimdi bakalım tek elimle nasıl çıkaracağım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah çıktı. Oo, çok güzel. Oh, harika. Böyle evde yapmıyoruz da kuzine yanıyor. Boşa parayla alıyoruz şeyde. Mis gibi yapıp yemek varken bakın yanına tereyağı lazım. Zararlı ama azıcık yemem lazım. Çok güzel. Annem der ki sıcak ekmeğe bıçak vurulmaz. Ama ben bunu elimle kıramam. Mecbur bıçakla keseceğim arkadaşlar. Tereyağımız da burada. Azıcık da tereyağı. Arkadaşlar böldüm. Çok güzel. Bıçakla önce kestim tabii ki. Evet arkadaşlar, yağlı ekmek yaptım.
Un, su, tuz, maya. Yoğurdum. Tepsiye koydum. Hamur kabardı. Kuzinenin, kuzinede pişirdim. Afiyetle yiyelim.
Evet, müşteri hareket etti.
İnekler oturdu. Dün de şeye giderdiler yukarı Perihan'la. Şu iplen tut, Ali'nin tuttuğunu yeni almışlar. Aha. Onu vuruyormuş öbürler. Öbürleri çok fena. Bak şimdi onların koşmalarına Naci bak. Bak şimdi. Öbürü de peşine. Öbürü de peşine. <laughs> Düşecek, ay ay kıracak.
Perihancı.
Perihan koşmadılar. Bak o hadi gördün mü?
Sivri'nin yanına hanım geldi bak.
Evet. Bir buçuk milyar üste verecekler.
Hı? Nasıl?
Sümbül. Sümbül taktım ona.
Peşine geliyor Ali. Kime bine tutarsa onun peşine gidiyor.
Abi ihtimal şey midir?
Birden aşağı ineyim.
İhtimal.
Ben de hazırlayayım arabayı.
Ay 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 ay. Arkadaşım geldi. Aşağıdan oturmaya gidiyorum ona bu havada. Yağmur yağıyor. Bunlar sakız mı acaba? Ağaçların altına yağmayınca arkadaşlar burada bekliyorum. Bakın. Dev gibi ağaçlar. Bunun altına yağmıyor. Ama şimdi çıkıyorum, çıktım. Şimdi yağmura tutuldum. Aa, dağlara bakın. Arkadaşlar hava çok kötü. Nurhancım geldi.
Ona oturmaya gidiyorum. Ay. Ay çok yoruyor. Yayla. Oh. Bakın. Dağlar oy oy. Dumanlı dağlar. Telefonum ıslandı. Eskiden tuvaletler evlerin dışındaydı yaylada. Ay, daha önce de daha da dışarıdaydı. Ha, şuraya bakın. Sese. Arkadaşlar şuraya saklandım. Bakın. Gideyim, beni beklerler. Ah. Yayla maceralarım. Kar gelir mi dersiniz? Arkadaşlar burası Trabzon'un yaylası. Karadağ, Trabzon'un ilçesi, Vakfıkebir'in yaylası, Taşboğazı. Sizler nerelerden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bizim yaylalarımız böyle. Ha, Nurhanlar arabayı nereye çekmişler?
Telefonum ıslandı. Evet, Nurhan arkadaşımın evi. Bakın yeşil çimenin ortasında. Buradan aşağıya evinin manzarası. Kaç gündür ben yayladayım, Nurhan yok. O da bugün geldi. Şimdi... Oo.
Tavuk.
Huhu!
Eee.
Sizi affetmiyorum.
Çeke çeke geliyorsun. Çok
Evet, sizi
Ha bu da, ha bu da, ha bu, ha bu var
güzel.
affetmeyeceğim.
Çek
ya bu.
Ne zamandır neredesiniz?
bakayım ha burada yalan.
Ay.
Nurhan arkadaşımın güzel evi, balkonu, manzarası. Ama çok çok kızgınım Nurhan'a.
Yaz bir şeyler yaz oraya.
Ne?
Arkadaşlar beni çok bekletti. Oo, meşhur sobasını da göstereyim size. Nurhan'ım ne yapıyorsun onda?
Ya balık aldık da balık öncesi bir çorba yapayım.
Şey
Dışarıda soğuk hava, içeride sobamız arkadaşlar.
Balıkları da göster.
Gördüğünüz gibi Nurhan arkadaşımın sobası dolu.
ayran veya şey sen şeker şerbeti veya bal varsa balla.
Ev sıcacık. Sen neredesin Nurhan?
Vallahi anca gelebildik Şaziye.
Ha, o iyi gelir.
Çok güzel, bunun karşısında şimdi oturacağım.
Camı silinecek cam.
Camı silinmesin olsun. Şuradan bile yandan bile oturduğunuz zaman arkadaşlar böyle ama ateşi. Evet.
Elektrik gitti.
Nurhan arkadaş gitti mi?
Ya elektrik gitti.
Aa,
Hep dolapta etler şey yapmış. Maalesef.
evet, arkadaşımın evinin manzarası.
Ulan sen ne diyorsun? Bak beni
Balkondan çek.
Balkondan da çektim. Yağmur dışarıda. Oo arkadaşlar, tam zamanında geldim. Palamut burada.
<laughs> Çinokoplar altta.
Çinekop da mı var?
Tabii.
Wow.
Çinokoplar aslında ızgara olurdu da.
Ama hava kötü.
Ama hava kötü. Aşağıda da çok rüzgar.
Çinekoplar burada. Ellerim çok kötü. Ellerimi bir yere tutamıyorum ki. Kuşburnu mosmor yaptı ellerimi Nurhan.
Hmm.
Arkadaşlar, yaylada palamut.
Göstere. Bak çinekoplar.
Gösterdim. Evet, çinekoplar.
Şimdi kızardı.
Oh. Daha ne olsun arkadaşlar, dışarıda hava böyle soğuk, neredeyse kar yağacak.
Biraz daha gibi değil ama gidecek halim yok.
Bizim çinekoplar ve palamutlar. Sobamız gürül gürül yanıyor.
Aradım onu, dedim oğlum geliyorum yetiş.
Dağdaki zevkimiz bu değil mi?
Aynen öyle.
Nur Hanım,
Geldi neyse ya, ya o kapıyı
sos mu yapıyorsun?
Ya önce salçasını kavuruyorum da sonra suyunu döküyorum.
açacak tekerlek.
Neyin o?
Şey, şehriye çorbası.
Ha ha ha.
Geldi hemen dedim ya bak
Burada kıtlıklar anca bu kadar olur.
Evet.
hastaneye
Çok güzel soba yanıyor.
çözümü kolay.
Ben suyu dışarı.
Ahenkle dans ediyor alevler. <laughs>
Özel hastane var hemen benim evim.
Arkadaşlar, kenarları da böyle ışığı yakar mısın?
Ya. Ya şey.
Verdim.
Ha, elektrik yok.
Ne?
Gidip gidip geliyor da.
Pardon arkadaş. Hmm, anladım.
Tavuğu zehirlenmesi
Evet, sobamız yanıyor.
Ya.
Elektrikler yok arkadaşlar. Size gösteremiyoruz ışıkları açıp.
Perişan oldum. Ya bir de yürüyen bir şey keğirdim, çıkarma çıkarım.
Sen ne diyorsun? Çıkarma, çıkarsan aslında rahat edeceksin.
Böyle balkona çıkıyoruz.
Çıkaramıyorum. Çıkarabilsem rahatlayacağım, biliyorum.
Böyle.
Aslında parmakla bile çıkaramıyorum.
Manzarası da böyle buradan aşağıya.
Bile
Çok
Oh, şu an
çıkaramıyorum.
güzel.
sobayı çektin mi Şaziye?
En son
Efendim?
Şu an çektin mi sobayı?
sabaha karşı işte şey ettim ama biraz
Tabii.
Gürül gürül yanıyor.
biraz şey yaptım. Biraz daha ondan sonra derken
Yok azıcık çıkardın mı
Böyle buradan Karadağ görünüyor.
ha, ondan sonra biraz daha atladım
rahat edersin. O sıra
Aynacıkları hızlı hızlı geçiyorum.
ama o zamana kadar sabah oldu yani şey ben oldum perişan.
ya öyledir
Elektrik mi geldi?
Yok, gelse lambalar açık.
Sediri.
Elektrik kesik mi?
Elektrikler kesik.
kesildi. Kesilip kesilip geliyor.
Şurada orman havası alın. <laughs> Geldi herhalde. Elektrik yok.
Yok. Benim şeye mesaj geliyor.
Allah Allah. Bizde kesilmediydi.
Nasıl size kesildi?
Bizde elektrik vardı gelirken.
Sizin elektrik başka yerden mi geliyor?
Gelirken var, gitti geldi, bu ara gitti geldi. Şu an bayağı bir ya.
Evet arkadaşlar. O soba sıcaklığında bütün gününüz böyle sıcacık geçsin.
Başka yerden alıyorsa birkaç sefer kesildi.
Sağlıcakla geçsin.
Şimdi ısınır balkon.
Rüzgar esti ya.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.
Ne zaman abi biz, gel, biz gelmeden on beş yirmi dakika önce.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
on beş yirmi dakika siz gelmeden üç beş dakika önce.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşım hoşça kal.
Yok yok. Zaten benim kendim bir şey yaptım.
Arkadaşlar Nurhan'da otururken elektriklerimiz kesildi yaylada. Lüks yaktık. Çok güzel, onun sesiyle oturuyoruz. Karanlıktan gelemiyorsun Nurhan. <laughs>
Şeyim, terliğimi baktım ya. Terliğim nerede diyor.
Balıklarımız da pişiyor değil mi hala? Dur gel gösterelim bunlar kızarken.
Tabii tabii cızır cızır, cızır ediyor. Çok güzel.
Hadi gel yak lambanı.
Hı hı, gel.
Bakın arkadaşlar elektrikler <laughs> kesildi dağda. Ama sobamız yanıyor. Balıklarımız kızarıyor. Sobamız yanıyor. Söndür ışığını, daha güzel çıkar karanlık. Ay şurası çok güzel. Şura önü.
Odun atacağız oraya.
At. Aç kocaman kapağını. Şömine. Ben şu taraftan çekeyim şöyle gelsen.
Tabii tabii plazma soba.
Uh.
Anam şeyi bitti.
Odun mu?
Odun bitti alayım burada.
Kapatayım mı?
Yok yok geldim geldim.
Arkadaşlar elektrik kesik, dışarıda bir hava var.
Yağmur yağıyor.
Çok kötü.
Aslında büyük odun koysaydık ona. Daha büyük odun koyabilirdik ona ama şu an Mehmet gelsin onlar.
Olsun onlar at. Ah!
Tamam tamam sorun.
Telefon gitti.
Sorun değil.
Hemen tutuşuyor zaten.
Hı hı, bunlar güzel yanıyor.
Telefonunla tut ışığını.
Ay.
Yanma.
Ne yapayım, ne yapayım?
Bak bakayım kapattın mı? Kapattın. Bak. Uh, hemen alev aldı. Ya balıklar kızara dursun.
Gül.
Ee, salatamız da hazır. Ama karanlıkta <laughs> karanlıkta yiyeceğiz. Bunlar da kızardı. Çinekop. Çinekop. Lüfer. Lüferlerimiz de kızardı.
Lüferin küçüğü.
Evet. İşte böyle biz de karanlıkta lüksle oturuyoruz.
İşte öyle bir şey.
Bakın.
İşte öyle bir şey diyorsun yani.
Aynen öyle.
Hani ıssız bir yoldan gelirken, hani bir korku duyardı insan.
Baksana. Hayır hayır. Eh, gel. İşte böyle arkadaşlar. Sesini dinleyin.
Ay çok güzel.
Nostalji. <laughs>
Eskiden de yakardılar.
Gaz lambaları. Ben gaz lambası çok seviyorum. Bizim evde şu anda gaz lambası da yok, bu da yok.
Ama o da güzel. Fitilini çekerdik böyle yanıp yakardık.
Hı hı.
Güzel oluyordu.
Bakalım elektrikler ne zaman gelecek?